Şöyle düşünün, on bir yaşınızdasınız ve yaklaşık altı ay içerisinde kat kat kilo almışsınız. Her hafta pazara gidiyorsunuz ve yeni kıyafetler almak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü bir hafta önce aldığınız kıyafetler size olmuyor. Çünkü epilepsi hastasısınız ve size verilen bir ilacın yan etkilerinden biri ne yazık ki kilo aldırmak, iştah açmak. Ama o güne dek de anneniz sizin hep zayıflığınızdan şikayet ediyor. Orada da bir memnuniyetsizlik var. Yani kendi bedeninize bakıp bir sorun olduğunu düşünüyorsunuz. Yani çok zayıfım, bu problemli bir durum diyorsunuz on bir yaşına kadar. Yani <laughs> etrafınızda sürekli iştah açıcı şuruplarla doluşan bir anne düşünün. on bir yaşından sonra ise buzdolabını karıştırdığımda ya da herhangi bir şey yemeye başladığımda bununla ilgili olumsuz yorumlar yapan bir anneye sahip olduğumu düşünün. Yani bu neredeyse bir yılda değişen, dönüşen şeyler ve iki noktada da bedenimde bir şeylerin yanlış gittiğini düşünüyordum. Peki bugün ne konuşacağız? Aslında bunları konuşmayacağız. Ben bunları çünkü defalarca belki size anlattım hani sezgisel beslenme videolarımda. Bugün diyetisyenleri gömüyorum. Neden gömüyorum diyorum? Çünkü bugüne kadar otuz diyetisyene falan gitmişimdir rahat olarak. Ve bunların yalnızca ikisi ya da üçünden verim aldım ve bunlar sezgisel beslenmeci diyetisyenlerdi arkadaşlar. Kendi hikayemin neden önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü diyetisyenlerin yeme bozukluğu ve bozulmuş yeme davranışları hakkında son derece bilgisiz olduklarını görüyorum. Yani burada kendi yıllardır edindiğim bir istatistikten bahsediyorum ve sosyal medyada gördüğüm diyetisyenler ve müşterileriyle ilgili e, toksik ilişkileri hakkında da konuşacağım. Çünkü bunlar böyle çok şakalı, komikli şekilde paylaşılıyor ama aslında bunlar bozulmuş yeme davranışlarını ve de yeme bozukluklarını tetikleyen şeyler. Dediğim gibi on bir yaşında aniden kilo almaya başlamıştım ve bir anda vücudunuzun tamamen değiştiğini düşünün. Yani hamile kaldığınızda bile bedeninizin değişim süresi dokuz ay ve yavaş yavaş oluyor. Ama benim için bu böyle de olmamıştı. Her şey çok hızlıydı ve o noktadan sonra artık diyetisyene gitmem gerektiği anlaşıldı. Yani en azından çocuk psikiyatri bu şekilde yönlendirdi bizi. Diyetisyene gittim. Aynı yerdeki, aynı üniversitedeki diyetisyene gittim. Diyetisyen bana bir liste verdi. Hani yıllar önce diyetisyenler de böyle çok hani çok konuşmuyorduk hakkında. Evet, yani kilo almak, kilo vermek bunlar hakkında konuşuluyordu. İçerik üretimi yoktu mesela, sosyal medya yoktu. Önümüze çıkan, parlayan diyetisyen sayısı azdı ve bana bir liste verdi. Listenin şu an, yani bugünden baktığımda geçmişe doğru en sıkıntılı yerini hatırlıyorum. Mesela diyor ki şu kadar tane üzüm bu kadar kayısıya eşittir. Tamamen kalori mantığıyla yapılmış bir diyet listesiydi. Yani amaç burada o kaloriyi aşmamak. Benim defalarca kalori açığı teorisinin neden işlemediğiyle ilgili çok fazla açıklama yaptım. Ama videoda da kısaca açıklayayım. Çünkü <laughs> kalori açığı, kalori açığı diyeceksiniz bana. Beslenme biyopsiko ve sosyaldir. Kalori açığı meselesi bu kadar kolay olabilseydi dünyada obez kalmazdı. Çünkü matematik bunu söylüyor. Kalori açığı olacak ki siz kilo veresiniz, değil mi? Ve bunu herkes biliyor artık. Bunu bilmeyen insan yok. Ama insanlar zayıflayamıyorlar. Demek ki sadece bu biyolojik bir süreç değil, bu biyopsiko ve sosyal bir süreç. Onu da ifade etmiş olayım. Diyetisyenim hani geçiyorum.
Hani böyle sağlıklı yaşam diyetisyenleri oluyor ya, hani bir şekilde kalori odaklı olmamaya çalışan diyetisyenlerden falan. Onlardan falan da değildi. Ve ben böyle işte o kalorileri saymaya başlamıştım. Zaten kalori saymaya ben on bir yaşında başladım. Bu iğrenç şey benim beynime bir diyetisyen tarafından sokuldu. Bütün diyetisyenleri töhmet altına bırakmıyorum ama kesinlikle aranızda beni izleyen diyetisyenler varsa şu kadar kalori yazıyorum, bu bunun muadildir, bu bunun muadildir diyen vardır kesin aranızda. Herhalde ama azaldığını da düşünüyorum. Artık o, bu, bu bakış açısından biraz sıyrıldı diyetisyenler şu dönemde, onu biliyorum ama o tamamen kalori odaklıydı. Şimdi birçok ben diyetisyene gittim ama asıl asla unutmadıklarımı sizinle paylaşacağım. Yoksa hepsi birbirine benziyordu. Hepsi bir liste veriyor. Bazısı işte sizin yağ, yağ şeyinizi ölçüyor falan. Vücudunuzda ne kadar yağ var falan. İşte o odaklı bakıyor falan. Hep de değişiyor. Yani onlarca ben diyetisyene gitmişim. Hepsini şu an size anlatamam kesinlikle. Ama tek bildiğim şey on bir yaşında benim beynime kalori saymam gerektiğinin aşılanmış olmasıydı. Zaten çocukluğumda çok zayıfsın, çok zayıfsın diye büyütülen biriydim ve on bir yaşında bu sefer çok şişmansın, çok şişmansın, çok şişmansın denmeye başlamıştı. Neyse ki ortaokul yıllarımda da, yani lisede de zorbalığa uğramadım. Bunun nedeninin kavgacı bir tip olmam olduğunu düşünüyorum. İnsanlar bana pek bulaşmıyorlardı. Çünkü kavgacıydım. Yani kavgadan çok çekinmeyen bir tiptim. O yüzden belki de zorba bendim. <laughs> Ya kimseyi zorbalamadım yani lise hayatım boyunca falan ama yani en azından kimsenin beni zorbalamadı. Arkamdan konuşmuşlardır muhtemelen şişko mişko diye ama e, söyleyebilirim. Neyse, diğer unutamadığım bu diyetisyen deneyimi çok ilginç bir deneyimdi. Yine ben işte başlıyorum diyete, olmuyor. Gidiyorum diyete olmuyor. Bir devlet hastanesi diyetisyene gittim. Diyetisyene <laughs> anlattım derdim. Hani ben kilo vermek istiyorum. Şöyle böyle. Diyetisyen bana böyle hiç bakmadı bile. Hiçbir şeyimi sormadı. Kan tahlillerimi sormadı. Ki devlet hastanesindeki bir diyetisyenden bahsediyoruz. Yani polikistik overim var ki vardı. Teşhisi çoktan almıştım. Hashimoto tiroidim var. Bunların hiçbir umurunda değildi. Sadece hemen yazmaya başladı. Buyur dedi, elime tutuşturdu. Bir baktım saat sekizde sabah kahvaltısı. Dedim ki ben sekizde kalkmıyorum ama dedim. Ben hani on bir gibi falan kalkıyorum. O zaman yazdı. sekizde kalkacaksın dedi. Ben böyle nasıl yani, ama sekizde kalkmıyorum. on birde kalkıyorum. sekizde kalkacaksın dedi. Peki o kağıtla birlikte dışarı çıktım ve sekizde kalkacağım herhalde <laughs> dedim kendi kendime. Şu an en saçma. Yani o kadar saçma ki. Niye sekizde kalkıyorum? Onun mantığına göre şu. Kesin şöyle bir şey vardır altında. İşte metabolizma erken kalkarsanız daha iyi işte işler bilmem ne. Ya benim yaşam standardım bu değil. Bu biyopsikososyal bir bakış açısı değil. Benim standardım bu değil. Ben on birde uyanıyorum. Ve ben bu diyet listesi için sekizde kalkacak motivasyonu bulabilseydim eğer zaten diyetisyen kapılarını aşındırmazdım. Onu da belirteyim. Sonra iki bin on iki yılında ben vejetaryen oldum. Vejetaryen olduktan sonra her şey aynıydı bu arada. Hani kilom bir veriyorum bir alıyorum, bir veriyorum bir alıyorum, bir veriyorum bir alıyorum. yirmi veriyorum on alıyorum, on veriyorum yirmi alıyorum. Değişiyor sürekli. Ve bir diyetisyene gideyim de dedim hani yani en azından belki bir umut gidiyorsun artık böyle hani <laughs> diyetisyene. Aslında Umutsuzsun aslında ama gidiyorsun yani. Neyse bir diyetisyene gittim. Özel miydi neydi vallahi gerçekten hatırlamıyorum arkadaşlar. Ben dedim hani ben vejetaryenim dedim, hiçbir şekilde hayvan tüketmiyorum. Ben dedi tavuk yazacağım dedi şeyine dedi. <laughs> Diyet listene dedi tavuk yazacağım. Ben dedim ki tavuk da bir hayvan. Hayvan yemiyorum ben. O zaman balık yazıyorum dedi. Ben böyle anlamıyor musun konsepti yani içimden. <laughs> Balık da bir hayvan dedim. Balık da yiyemem dedim. Hatta o zaman lakto vejetaryendim yani yumurta da yiyemiyordum. Ama artık lanet olsun yumurtayı yaz ulan hani lanet olsun diyerek de gitmiştim. Ve adam arkadaşlar bana özel hiçbir şey hazırlamadı. Üzgünüm dedi yani et yiyeceksin dedi. Ben yazıyorum dedi. Bana içinde tavuk olan bir liste verdi. İkinci gittiğim diyetisyen şey diyordu işte kalkacaksın. Yani on birde kalkacaksın. Bu dedi ki yiyeceksin. Ya yiyeceksin. <laughs> Neyse elimde listeyle yine çıktım. Hani diğer listeyi biraz denemiştim böyle saat sekizde kalkmayı. Bu listeyi direkt buruşturup tak çöpe attım. Hiçbir şekilde bakmadım bile. Sanırım diyetisyenlere küstüğüm dönem o dönemdi. Çünkü artık arkadaşlar kilo problemi olduğunu düşünen insanların bir zihin atla, bir, bir aşama mı desem size ne desem bilmiyorum. Artık her boku bildiğiniz bir noktaya geliyorsunuz. Yani bir diyetisyenin size yeni bir şey söyleyebilme ihtimalinin çok azaldığı bir noktaya geliyorsunuz. Ama işini iyi yapan diyetisyenleri ayrı tutuyorum yani. Mesela diyetisyen dediği nedir? Hashimoto ve polikistik overim varsa mesela okey kalori odaklı da yapıyor, yapıyor olabilir. Ama hani ona göre şey yapar, inşa eder listeyi. Ama bir dönem arkadaşlar gerçekten o dönem öyleydi. Şu an bu şekilde olan az diyetisyen olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar sezgisel beslenmeci olmasalar da bir şey var işte liste var. Herkese veriyorlar listeyi. Protein ya sadece yemeğe protein, yağ ve karbonhidrat bazında bakıyorlar ve veriyorlar. Bu arada benim diğer videolarımda defalarca söylediğim gibi benim denemediğim bir diyet yok. Aşağıda yazıp da bana tamam hani şu diyeti denedin mi abla bilmem ne de demeyin. Çünkü benim denemediğim diyet yok. Hiçbir şekilde yok. Hani ketojenik diyetten arkadaşlar Canan Karatay'ına, İsveç diyetinden, su diyetine, su diyetinden karpuzuna, işte salatalığına bilmem nesine her türlü, her türlü diyeti denedim. Bunu söylemiş olayım. O yüzden geçiyoruz. Canan Karatay diyetini denediğim karanlık zamanları da bir arası anlatırım arkadaşlar. O zaman yeni çıkmıştı Canan Karatay. <laughs> Bu kadar saçmalamıyordu yani. Diğer bir hatırladığım, yıllar geçti üstünden. Ben de interstisyel sistit var arkadaşlar. Çok sağlıklı bir insan değilim. Doğuştan genetik gelen birçok hastalığım var. Onu demeye çalışıyorum. Şimdi interstisyel sistitim de var. Ve o sıralarda bağırsak sistemim korkunç. Ben bunu sonra psikolojik olduğunu çok geç anladım. Psiko-, altında psikolojik nedenler yattığını geç anladım bağırsağımdaki problemlerin. Bunun biyolojik bir açıklaması var bu arada arkadaşlar. Yani oraya giden bir sinir minir var, bir şeyler var neyse. Ben böyle bir çözüm arıyorum, arıyorum hem interstisyel sistit için hem de şey için. Eliminasyon diyetine başladım. Eliminasyon diyetinin ne olduğunu anlatmayacağım. Ama bunun için elimina-, eliminasyon diyeti yapmam gerekiyordu. Ki hangi yiyeceğin bana iyi, hangisinin kötü geldiğini anlayabileyim diye.
Bu süreçte e, mayalı e, yiyeceklerin bana çok kötü geldiğini falan anladım. Ve o, o sırada da ben sezgisel beslenmeyle tam tanışmamıştım yani. Sonra ben diyetisyen bir tane kadın buldum. Bir arkadaşımın önerisiyle. Tabii yıllardır ben diyetisyene gitmediğim için bu sektörün neye dönüştüğünden haberi yok. Kadın bana dedi ki yediklerini bana at dedi gün içinde yediklerini. Çok böyle bana garip geldi. Benim gibi arketiplerin içerisinde isyankar arketipini taşıyan bir insansanız, şimdi bir otorite olduğunda ve bir otorite bana şunu yap dediğinde bende bir şeyler cız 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 oluyor ve hani onun tersini yapmaya aşırı derecede eğilimli oluyorum. Ya bir attım, iki attım. Ya normalden çok yemeye başladım. Çünkü yasaktı. Yasaklandıkça daha da cazip geliyordu ve daha da fazla yemeye başlamıştım. Eliminasyon diyetini gayet yapıyordum kendi başıma. Niye başıma bela aldım bilmiyorum. O da dedi ki, aa dedi, eliminasyon diyeti mi yapıyorsun dedi. Tamam dedi, ben de diyetisyenim ama dedi ben bir diyetisyen biliyorum. Kendisi fonksiyonel tıp dedi eğitis, <laughs> diyetisyen, eğitisyen ne ya? Fonksiyonel tıp diyetisyeni dedi. Senin tam işine yarayacak kişi dedi. Ve bu kişinin numarasını verdi. Ben bu kişiyi aramadım. O sıra ben sezgisel beslenmeyle tanıştım. Ve o sırada yine ben yeme bozukluğu teşhisi aldım. Yani yeme bozukluğu teşhisi almamla sezgisel beslenmeyle tanışmam arasında iki ay falan var. Yani ben bir yeme bozukluğunun olduğunu farkına vardım. Çünkü onun öncesinde benim için yeme bozukluğu işte bulimiyadır, anoreksiyadır falan filan öyle, öyle bir şey olur. Sadece bunlar zannediyordum. Bunun bir spektrum olduğunu da bilmiyordum. Ve gayet nur topu gibi bir aslında yeme bozukluğu varmış. Bunun farkına vardım. Bunun sonrasında çok ciddi bir telaş yaşadım. Ve tam böyle sezgisel beslenmeyle flört aşamasındayım. E, şunu kavradım yani e, yeme bozukluğu olan insanların kesinlikle diyet mantığından çıkmaları gerektiğini, yani diyetten uzak durmaları gerektiği meselesini e, sezgisel beslenmeyle birlikte anlamaya başladım. Fakat şöyle bir şey var. Benim sezgisel beslenmeci diyetisyenlerden haberim yok. Yani böyle bir grup olduğunu falan bilmiyorum. Benim elimde hangi numara vardı arkadaşlar? Fonksiyonel tıpçı e, diyetisyen numarası vardı. Adamı aradım. Adama, adamla konuşuyoruz. Seni dedi altı aylık bir kampa alacağız dedi ve çok katı olacak ve kesinlikle dedi şunları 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 yemeyeceksin. İşte ben fonksiyonel tıp diyetisyeniyim. Kendini hazır hissediyorsan bunun içine şey yapmam. Ben dedim ki benim yeme bozukluğum var. Anladınız değil mi? Ne, yani ne olduğunu biliyorsunuz değil mi yeme bozukluğunu dedim. Tamam dedi işte bu şekilde dedi yeme bozukluğun da düzelecek falan. Ya size yani bütün diyetisyenler içerisinde hani katil diyebileceğim kişi bu o adamdı. Gerçekten o adamdı. Çünkü bu, bu bir yani birini öldürmeye teşebbüs, teşebbüs. Ben anoreksiyalı bir insan da olabilirdim. Ben bulimiyalı bir insan da olabilirdim.
Ki benim zaten tıkınırcasına, bunu da yıllardır tıkanırcasına diyebiliyormuşum, tıkınırcasınaymış. Neyse, tıkınırcasına yeme bozukluğum var. E, ve bu çok kolay bulimiye dönebilirdi eğer benim başka kusma refleksim falan olsaydı dönebilirdi. Yani başıma büyük belalar, daha büyük belalar açabilirdim. Ve adama diyorum ki bakın benim yeme bozukluğum var diyorum ve umrunda değil arkadaşlar. Umrunda değil. Beni altı aylık kampa alacakmış. Kesin olarak onu ne söylüyorsa onu yiyecekmişim. Lan bu bu kadar kolay olsa Allah aşkına kafam almıyor arkadaşlar ya. Bak gerçekten beynim almıyor. Size çok net bir soru soracağım. Kilo vermek bu kadar kolay ise, tamam mı? Bu kadar biyolojik bir süreç ise niye insanlar kilo vermiyorlar? Veremiyorlar. Demek ki sadece biyolojik bir süreç değil. Ha ne olabilir? Mesela iştah kapatan ilaçlar, şunlar bunlar, doktor kontrolünde verilen, bu insülin direnciniz varsa ya da şeker hastasıysanız verilen ilaçları falan kastediyorum. Bunlar hiçbir şekilde işe yaramıyor demiyorum. Ben işin biyolojik kısmını reddetmiyorum. Evet, işin biyolojik kısmı da var. Evet, o ilaçlar gerçekten işe de yarıyor. Ama bu biyopsikososyal. Ben bazen mesela tıkınırcasına yeme bozukluğu olan bir insan olarak bazen ağlayarak yemek yediğimi biliyorum. Tiksinerek, o yediğim şeyden tiksinerek yediğimi hatırlıyorum. Bu çünkü kendine zarar verme davranışı. Sen burada istediğin kadar yemek yemek, yemeği önle, o, o duyguyu önleyecek bir ilaç var. Bende zaten o duygu var ki. Ben zaten tokluğumu anlayabiliyorum. Sezgisel besleniyorsam, ne, ne yapıyorsam tokluğunu anlayabilirsin yani. İnsan doyduğunu birazcık kendini eğiterek anlayabilir zaten yani doyduğunu. Demek ki bir noktada o kadar fazla yiyorum ki, yani binge eating deniyor buna zaten. Ve o noktada artık bu zevk vermiyor sana. Bu sana acı veriyor yemek yeme şey, durumun. Ve bu sanki bir dibe, dibe batma şeyi gibi, durumu gibi. Bir öz şefkatsizlik, kendini sevmeme, kendinden nefret etme durumu gibi bir şey. Buna dayanıyor. Öz şefkatsizliğe dayanıyor zaten. Zaten kendini seven bir insan, kendine karşı öz şefkati gelişkin, öz saygısı gelişkin bir insan neden acı çekerek o binge eating'i yaşasın? Yaşamaz. Demek ki tekrar ediyorum. Demek ki her şey biyo, psiko, sosyalmiş. Yani biyo kısmını hallettiniz diye psiko ve sosyal kısmını da halletmiş olmuyorsunuz. Psikososyal kısmını hallettiniz diye de biyo kısmını halletmiş olmuyorsunuz. Evet, diyetisyen deneyimim bu kadardı. Peki iyi hiç diyetisyen deneyim, deneyimim olmadı mı? Evet oldu arkadaşlar. E, aklıma geldikçe yararlandım, içeriklerinden yararlandım, hizmet aldım. Diyetisyenleri, sezgisel beslenmeci diyetisyenleri yazacağım. Bunu da hiçbir şekilde reklam olduğunu falan asla düşünmüyorum. Çünkü ben bu insanlara gittim, onların danışanları oldum. Müşterisi olmadım, ben o insanların danışanları oldum. Ve e, bana çok yardım ettiler gerçekten. Yani aslında hepsiyle çok uzun süre çalışamadım. E, benim otorite şeyim yüzünden, o psikolojim yüzünden. Ama bana öğrettikleri şeyler çok çok değerliydi. O başlangıç tohumunu onlarla birlikte attım ben. Neden bu kadar yararlandığım bir şeyi hani paylaşmayayım sosyal medyada bireysel olarak, hani paylaşmak benim hakkım diye düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Gittiğiniz diyetisyene çok dikkat edin. Yani ben olsam sezgisel beslenmeci diyetisyenler dışında çok diyetisyene gitmem. Bir söylediğim bir şeyi tekrar etmek istiyorum.
Bana diyorsunuz ki mesela sezgisel beslenme kilo verdirmiyor. Peki ben nasıl kilo vereceğim? Çünkü kilo almak çok sağlıklı bir şey değil diyorsunuz. Ben de size şunu soruyorum. Ben size nasıl kilo vereceğinizi söyleyemem. Böyle bir şeyim yok. Elimde sihirli bir değnek yok. Nasıl kilo verirsiniz? Bu konu hakkında konuşamam. Ama nasıl kilo veremezsiniz onu söyleyebilirim. Diyet kültürüyle kilo veremezsiniz. Gelip burada işte aa ben işte altı ayda verdim şu kadar oldu. Arkadaşlar beş yıllık şeye bakılıyor. Bunlar uzun dönem araştırmalar yapan ya binlerce, on binlerce hatta yüz binlerce insan üzerinde yapılan araştırmalar bunlar. beş yıl içinde geri alıyorsanız yaptığınız diyetin diyet başarısızdır. Benim ablam ergenliğinde bir kere hayatında bir kere diyet yaptı ve bir daha hiçbir şekilde diyet yapmadı. Bu tarz insanlar var. Doğru, yeme bozuklukları yok ve bu tarz ya da bozulmuş yeme davranışları yok. Bu, bu tarz insanlar var. İstisnaysanız lütfen bu videodan defolun gidin zaten. Ama şunu da başarı olarak bana yedirtmeye çalışmayın sakın. Ben bu yollardan çok geçtim çünkü. İşte ben bir yıl önce kilo verdim, hala daha almadım. <laughs> Okey. Yani belki hiç almayacaksın ama muhtemelen alacaksın. Yani bir kumar olsaydı alacak mısın, almayacak mısın, hangisine para yatırırdın derseniz kesinlikle senin kilo alacağın yönünde yatırırdım. Bunu duymak da hiç hoşunuza gitmiyor, onu biliyorum. Yani hiç hoşunuza giden şeyler değil bunlar, söylemler. Ama yapacak bir şeyim yok arkadaşlar. Umarım beni anlıyorsunuz. Diyetisyenler kendinize gelin ve karşınızdakinde ilk sorgulayacağınız şeyin ne hormonları ne bir şeyleri, yeme bozukluğu var mı yok mu? Yeme bozukluğu olan insan, yeme bozukluğu olan insanları doktorlar bile uz- alanında uzmanlaşması falan gerekiyor. En kritik alanlardan biri. Ee, ve takip ettiğim bir psikiyatristin adını da verebilirim, Sedat İrgil. Ee, onun söylediği de bir şey var. Yani en fazla ölümün olduğu alan bu arkadaşlar. En fazla ölümle sonuçlanan psikiyatrik rahatsızlıklardan birinden bahsediyoruz. Bir diyetisyen olarak sizin alıcılarınızın buna açık olması ve karşınızda bozulmuş yeme davranışı olan bir insan var, yeme bozukluğu olan bir insan var. Bunu görebilmeniz ve anlayabilmeniz. Sadece diyetisyenler değil, bunları dahiliyecilerin de algılayabilmesi gerekiyor. Dahiliyecilerin de böyle bir e, becerilerinin olması gerekiyor, geliştirmeleri gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, kilo sorunu olan insanlar dahiliyecilerden çıkmaz zaten. O nedenle diyorum. Genel olarak aslında bence yeme bozukluğu alanında her doktorun bir fikrinin, bir şeyinin olması gerektiği konusunda ısrarcıyım. E, bu kadar. <laughs> Teşekkürler.